Selam arkadaşlar, ben Furkan. Bugün karşımızda bir havalı tüfeğimiz var. Hatsan Proxima 5.5 mm Vortex tüfekle beraber karşınızdayım. Öncelikle tüfek hakkında sizlere kullandım. Hem niye tercih ettiğimi hem de tüfek hakkındaki yorumlarımı sizlere söyleyeceğim. Birçok tüfek vardı arkadaşlar. Birçok tüfek kullandım. Zaten kanalda görmüşsünüzdür. Mod 35QE vardı. Striker 1000X vardı. Bu tüfeklerden sonra havalı tüfek olarak şarjörlü bir tüfeğe geçmek istedim. Ve böyle bir deneyimim olsun istedim. Araştırdım. Proxima şarjörlü havalı tüfekler arasında dikkatimi en çok çeken tüfek oldu. Şimdi öncelikle tüfeği size anlatayım. Tüfek aynen bu şekilde size geliyor. Yani ben aldığımdaki paket böyleydi daha doğrusu. Farklı bir versiyonunu görmedim. Üzerinde protektör tampa ayak var. Burada 3932 Optima dürbünle geliyor. Siz değişebilirsiniz isterseniz. İki tane fabrikanın gönderdiği şarjör sizlere geliyor. Onu da size göstereyim ya da onu sonra gösteririm. Evet, tüfeği yaklaştırırım. İki şarjörle beraber geliyor. Birisi ben taktım namluda. Diğeri de dipçiğin altında. Onu göstereceğim şimdi sizlere. Onun dışında yanında tabii kutu mermi veriyorlar. Ben ekstradan bir tane daha aldım. Bu tüfekteki en sevdiğim 3 şeyden, yani tercih sebeplerimden bir tanesi arkadaşlar, kabzesi tüfek değil de tabanca kabze olması. Şöyle yapalım. Bu tabanca kabzedeki atışlardaki tutuş çok önemli. İşte burada onu diğer bir tüfekle size göstereyim bu arada. Şimdi bende Striker 1000X var. Şöyle. Striker 1000X tutma yeri, tüfek tutma yeri. Elim aşağı doğru bakıyor fark ettiyseniz. Parmağımı tetiğe koyuyorum. Fakat bu tüfekte elim 90 derece karşıya bakıyor, aşağı değil, karşıya bakıyor. Kavramak için burada parmak oyukları var. İyi bir kavrama ve direkt parmağımı buraya koyabiliyorum. Atışta nedense ben çok hoşuma gitti. İlk defa böyle bir tabanca kabze tüfek kullanıyorum. Bu avantajı çok fark ediyor arkadaşlar. Muhteşem bir özellik. Konya Hatsan ahşabı bu arada. Maun ahşap. Muazzam bir şey. Yani bunun hissiyatını gerçekten hissetmenizi isterdim. Muhteşem bir ahşabı var. Dokusu, kokusu harika. Burada daima üzerinde olacak şekilde şarjör yeri var.
Bu şekilde çıkıyor. Bu arada şarjörümüz bu şekilde. Orijinal. Bu şekilde takıyorsunuz. Şarjörü eğer unutursanız çantanızda ya da bir yerde bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada bir asansör dipçiğimiz var. Yanak dayaması. Bunu kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Burada iki tane vidası var. Vida ile beraber yanağınızı ayarlayabiliyorsunuz. Plastik koruması mevcut dipçikte. Burada protektörle beraber geliyor. Üzerinde 11 mm ray var. Dürbünü de tabi önce protektöre dürbünü bağlıyorsunuz, takıyorsunuz. Sonra protektörü tüfeğe takın. Kurulumunu şu an evdeyim, yapmak istemiyorum, boşaltmak istemiyorum. Şurada zaten yazıyor. Do not blank fire. Boşa atmayın, boşa kurup sakın sıkmayın. Tüfeğe çok zarar veriyor. Diğer namludan kırma tüfekler gibi değil. Zararı çok fazla. Bu namlu sabit. Vortex'i kuran aparat bu. Bu aparatı şuradan kaldırıyorsunuz. Bunu aşağı doğru çekiyorum, kuruyorum. Kapatıyorum. Kurarken buradaki mandala basıyoruz. Mandala basıyoruz ve atışa hazır oluyor. Tüfeği böyle koyalım. Şimdi tüfekle alakalı atışları, pelet seçimini, sayısal verileri başka bir video sakladım. Buradaki benim amacım şarjörlü bir havalı tüfekte neden Proxima'yı seçtim? Bunu anlatmak istemiştim. Atış ve teknik özelliklerle alakalı videoyu farklı video saklıyorum. Eğer görüşünüz, bir yorumunuz varsa yazın. İstisnasız hepsini okuyorum, değerlendiriyorum. Bu arada Hatsan fabrikasına ayrı bir burada parantez açacağım. Normalde kutusu farklıydı. Fakat fabrika özel olarak şöyle bir kutuyla beraber gönderdi. Bu Hatsan'ın kutusu bu arada. Tam çekebiliyor musun? Böyle bir kutu. Normalde kutu boş olur. Yani bu tüfeği alanlar iyi bilir. Hatsan özellikle içerisinde böyle bir sünger, siyah süngerle beraber bir kutu hazırlayıp da gönderdi. Fabrika çok iyi ilgilendi tüfekle alakalı. Ayrı bir kutuya koydular, ekstra aparatlar gönderdiler, hedef kağıtları gönderdiler. Buradan da onlara selam olsun. Ellerine sağlık.
Yani Hatsan'la alakalı, fabrikayla alakalı çok memnunum. Bir sorun yaşamıştım tüfekle alakalı, bu şarjörle alakalı. Benden kaynaklı bu arada. Fabrika harika ilgilendi, sorunu hallettiler ve çantayı değişip daha iyi bir çantaya koyup içerisine birkaç aparat koyup bana gönderdiler. Tüfekle alakalı şöyle arkadaşlar, aslında bunları yani neredeyse çok uzun süre kullandım bu tüfekleri ama iş güç gereği bir türlü atışa gidip sayısal verilerini sizlere verecek bir zamanım olmadı. İnşallah onları yaparken de ekstra sizlere göstereceğim. Genelde atışlarımı Shorts'a atıyorum. Shorts'a bakabilirsiniz kanalımdaki. Orada atışlar var ama detaylı inceleme, detaylı uzağa atış için ilerleyen vakitlerde inşallah çekeceğim. Sizlere göstereceğim. Tüfekle alakalı anlatacaklarım bu kadar. Tetiği kuadron tetik. Mekanizması vortex. Namludan kırma değil, ayrı bir aparatı var. Tabanca kabze. 5.5 mm pelet atıyor. 320 FPS namlu çıkış hızı var. Yani bunlar zaten çok sabit sayısal veriler. Ben burada daha çok neden bu tüfeği tercih ettim, onu sizlere açıklamak istemiştim. Yorumunuz ve görüşleriniz varsa yorumlarda belirtin. Orada diğer video için yorumunuzu dikkate alıp inceleyip bir tavsiyeniz varsa onu uygulayabilirim. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.